Teşekkür ederim Sayın Bakanım. Bu platformda yer alan Çalışma Meclisi'nin saygıdeğer üyeleri, İLO'muzun Türkiye Direktörü, değerli basın mensupları, Konfederasyonumuz HAK-İŞ adına herkesi saygıyla selamlıyorum. Çalışma Meclisi'nin 5 yıl sonra toplanmış olması önemli. Sayın Bakan'a bu çabalar için teşekkür ediyorum. Üçlü Danışma Kurulu'nun toplanmasını sağladılar uzun zaman sonra. Şimdi de Çalışma Meclisi'nin 13.sünü gerçekleştiriyoruz. Umarım bu toplantıdan sonra da Ekonomik Sosyal Konsey 2009'dan bu tarafa toplanamıyor. 2010 yılında anayasal kurum haline getirdik. Maalesef hala toplanamadık. İnşallah bu toplantıda Sayın Bakan'ın dönemine rast gelir. Ekonomik Sosyal Konsey bizim çalışmalarımız için gerçekten Türkiye'nin sorunlarının tartışılması için çok kıymetli bir platform. Bu platformun bir an evvel toplanmasını arzu ediyoruz. Sosyal diyalogdan bahsetti değerli TİS Başkanımız. Ben de altını çizmek istiyorum. Aslında demokratik ülkelerde özgür sendikacılığın, özgür parlamentonun oluşturduğu, iktidarların seçimle el değiştirdiği ülkelerde sosyal diyalog mekanizmaları bizim için sihirli bir kavram. Sosyal diyalog mekanizmalarını ne kadar işletebilirsek, bu mekanizmaları ne kadar çoğaltabilirsek sorunların çözümü konusunda o kadar başarılı olacağımızı düşünüyorum. Türkiye'nin potansiyeli, ülkemizin gücü, müteşebbis ruhu, emekçilerin gerçekten büyük bir fedakarlıkla çalıştığı bu ülkede bence bu sorunları sosyal diyalog mekanizmalarını kullanarak çözmek mümkün. Bunu yapabileceğimizi düşünüyorum. Özellikle sosyal diyalog mekanizmalarının işletilmesinin en önemli unsurlarından bir tanesi asgari ücret. Sayın Başkan da ifade etti, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun biz baştan itibaren 70'li yıllardan gelen bu mevzuatın değiştirilmesini istiyoruz. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısı katılımcılıktan uzak, kapsayıcılıktan uzak, temsilden ciddi anlamda bütün kesimleri temsilden uzak bir yapısı var. Bizi temsil eden arkadaşlarımız en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyor. Ancak bu yapıdan gerçekten sağlıklı bir asgari ücretin çıkmayacağını biliyoruz. Merhum bir siyasetçinin söylediği güzel bir söz var. Der ki ya kurumuş söğütten düdük olmaz. Şimdi bu yapıdan biz her yıl Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplantısı heyecan oluşturuyor. Bir ay süreyle bunu tartışıyoruz. Sonunda da bir hayal kırıklığı oluyor. O nedenle Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısını oluşturursak, bu yapıyı daha demokratik, daha katılımcı, daha çoğulcu, daha kapsayıcı hale getirirsek bence asgari ücretin üzerindeki bu çeşitli tartışmalarda ortadan kaldırmış olur. Çünkü asgari ücret nedir?
Özellikle gelişmiş ülkelerde asgari ücret istisnai ücrettir. Avrupa Birliği ülkelerinin ortalaması asgari ücretle çalışanların sayısı %10'u geçmiyor. Ve asgari ücretle çalışmak Avrupa Birliği'nde sosyal destek gerektiriyor. Eğer asgari ücretle çalışıyorsunuz, Almanya'da size sosyal destek sağlıyorlar. Çünkü asgari ücretle yaşam devam ettirilemiyor. Bu minimum ücrettir. Ama bizim ülkemizde asgari ücretle çalışanların oranı %40 ve ülkemizdeki asgari ücret bir geçim ücreti oldu. Bir ortalama ücret oldu. Dolayısıyla biz Türkiye'de asgari ücreti belirlerken Türkiye'nin en büyük toplu iş sözleşmesini yapıyoruz. En büyük toplu iş sözleşmesi, yani yaklaşık 6-7 milyonun ücretinin belirlendiği bir sistemde, bir toplantıda, bir platformda neden temsil konusunda daha fazlasını yapmayalım? Onun için ben buradaki eleştirilerimizi sanki orada olan işçi kesimindeymiş gibi algılanıyor. Sayın Başkan, Türk İş Başkanımız birkaç asgari ücret toplantısından önce bizi davet etti. DİSKİ'de, Hak İşi'de birlikte çalışalım dedi. Neden? O da bunun cesametinin altında gerçekten zorlanıyor. Dolayısıyla bizi gayri resmi olarak değil de buyurun Sayın Bakan burada asgari ücret tespit komisyonu tartışalım. Tartışılmaz hale getiriliyor. Nasıl bir iştir anlamıyorum. 1970'lerden beri asgari ücret tespit komisyonu devam ediyor. Burayı tartışalım dediğimiz zaman kapılar kapanıyor. Sayın Bakan'dan istirham ediyor. Biz hazırız, konuşmaya, tartışmaya hazırız. Ama bugünkü asgari ücret tespit komisyonunun yapısıyla Türkiye'nin en büyük toplu iş sözleşmesini yapamayız. Yaparsak böyle olur. Onun için asgari ücret tespit komisyonu ile ilgili gerçekten eleştirilerimizi samimi bir eleştiri olarak görmek gerekiyor. Asgari ücreti bu şekilde bir tartışmanın içerisinden çıkarmanın yolu bence yeni bir yaklaşıma ihtiyacımız var. Ben Türkiye ile ilgili birkaç tane tespiti paylaşmak istiyorum. Dünyada gelir eşitsizliği sıralamasında OECD'nin yaptığı bir çalışma var. Türkiye, Meksika, Şili, Costa Rica'dan sonra 4. sırada. Türkiye gibi bir ülke, büyümesi devam eden, gayri safi milli hasıla son 20 yılda 3 kat artmış bir ülkede gelir adaletsizliği, gelir eşitsizliği bakımından dünyanın en sondan 4. ülkesi. Bu Türkiye'ye yakışmıyor. Bu bize yakışmıyor. Bu ülkenin potansiyeli buna yakışmıyor. O zaman bunun altını çizmemiz gerekiyor. Bir başka rakamı vereceğim. Gayri safi, özellikle gayri safi milli hasıladan emeğin aldığı pay. Özellikle OECD ülkeleri ortalaması %55, %60 gayri safi milli hasıladan alınan emekçilerin payı OECD ortalaması 55-60. Avrupa Birliği ortalaması 65-70. Türkiye ortalaması %24. Yazıktır.
Gayri safi milli hasıladan aldığımız pay Alman işçisinden 1/3 daha az. Bu Türkiye'ye yakışmıyor. Bence bu ülkenin kaynakları, imkanları, potansiyeli, bu ülkenin bu şekilde gelir adaletsizliği ve gayri safi milli hasılasından bu kadar emeğin az hak alması bu ülkeye yakışmıyor. Benim ülkem bunu hak etmiyor. Özellikle üçlü ve ikili sosyal diyalog konusunda TİSK Başkanımıza teşekkür ederim. Bu ikili, üçlü sosyal diyalog mekanizmaları çok kıymetli. Asgari ücret üçlü bir mekanizma. Aynı şekilde İLO çalışmaları da üçlü bir yapıdır. Uluslararası Çalışma Örgütü'nde işçiler, işverenler ve özellikle hükümetler var. Türkiye İLO delegeliği konusunda 50 yıldır çözemediğimiz bir sorun. Her seferinde anlatıyoruz. Dünyanın gelişmiş ülkelerinde, dünyada ve Avrupa Birliği ülkelerinin hemen hemen tamamında birden fazla işçi konfederasyonu temsilcileri olduğu için İLO işçi delegeliği konusunda bir dönüşümlü sistem var. Bu sistem İtalya'da var, İspanya'da var, Portekiz'de var, Belçika'da var, Fransa'da var, var da var. Ya biz 30 yıldır uğraşıyoruz. Şu İLO işçi delegeliği konusunda bir sistem oturtalım. Bu ülke bunu başarabilecek durumda. Biz bir araya gelebiliyoruz. İşçi, memur konfederasyonları bir arada bunlara oturup konuşabiliyoruz. Peki bunlara neden çözüm bulamıyoruz? Hak İş'in istediği şu: konfederasyonların üye sayısı oranında dönüşümlü bir sistem oluşturabilir miyiz? Bu üçlü yapıda Türkiye'nin emek kesiminin gerçekten dönüşümlü bir sistemde temsil edilmesini talep ediyoruz. Maalesef bunu başaramıyoruz. İşçi, işveren ve hükümet yapısının üçlü danışma, üçlü yapının, üçlü sac ayağının işçi kesimi zayıf, topalız. İşverenlerimiz güçlü. Hükümetimiz zaten ülkeyi yönetiyor. İşçi kesiminde ciddi sorunlar var. 15 milyon kayıtlı işçimizin sadece %15'i sendikalı. Bunların da %9'u toplu sözleşmeden yararlanıyor. Demin de eleştirildi. %85'i sendikasız olan bir yapının %91'i toplu sözleşmeden mahrum bir yapıdan neyi bekleyebilirsiniz? Neden böyle? Neden sendikalar örgütlenemiyor? Neden işçiler, emekçiler bu konuda bir araya gelemiyor sorusunun muhatabı gerçekten işçiler değil, sendikalar da değil. Bizim mevzuatımızdan kaynaklı. Bakınız dünyanın demokratik bütün ülkelerinde, Avrupa Birliği ülkelerinin tamamına yakınında mutlak bir iş güvencesinden bahsediyoruz. İşçiler ya iş ya sendika tercihine itiliyor.
Bu işçiler sendikacılığı falan istemediğinden değil, bu işçiler 15 milyon işçinin 13 milyonu sendikaya karşı çıktığından değil, ama sendikaya üye olduğu gün kapının önüne bırakılma riskiyle, tehlikesiyle karşı karşıya. O zaman işçilerin örgütlenmesinin önündeki birinci engel mutlak bir iş güvencesinin olmasıdır. Evet, Türkiye'de iş güvencesi var, hadi oradan in. Mahkeme kararıyla gidiyorsunuz, işe iade kararını alıyorsunuz. İşe iade kararını alıyorsunuz, haksız fesih yapılıyor. Cezai şartı da koyuyor. Buna rağmen işveren cezai şartı ödüyor ve işçiler işe almıyor. Böyle bir iş güvencesi falan olamaz. Elbette ki 2002'den önceki döneme göre bir adım atıldı ama bu iş güvencesiyle biz örgütlenemiyoruz. Örgütlendiğiniz yerde kapı dışarı ediliyorsunuz. O yüzden de örgütlenmenin önündeki birinci engel kesinlikle ve kesinlikle sendikalaşmanın önündeki engelin birincisi iş güvencesi. İkincisi yetki davaları, iş kolu davalarında inanılmaz uzun süreler. 4 yıl, 5 yıl devam ediyorsunuz ama sonunda bakıyorsunuz ki siz belli bir noktaya getiriyorsunuz ama işçi kalmamış. Onun için özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini savunan bir örgüt olarak biz şunu düşündük. Yeni sistemde hükümet parlamentodan kovulacaktı. Ya o ifade biraz da şaka şeklindeydi ama kovulacaktı, kovuldu. Ya biz 5 yıldır Aile Sağlık Çalışma Komisyonu toplanamıyor. Neden? Meclise gelen bütün yasa tasarıları torba yasa olarak geliyor. Plan Bütçe Komisyonu'na gidiyor. Bizim Aile Sağlık Çalışma Komisyonumuz toplanamıyor. Ya bizim de büyük umutlarımız vardı. Bu komisyonlar ihtisas komisyonu olacak ve burada sorunlarımızı tartışacaktık. İnanın yasa parlamentoya geliyor, haberimiz olmuyor. Gruplar parlamentoya sunuyorlar. Plan Bütçe Komisyonu Başkanı lütfederse bizi çağırıyor. Ve her şey bitmiş oluyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine haksızlık yapıyor. Aslında parlamentonun daha güçlü bir şekilde, komisyonların daha güçlü bir şekilde çalışması gerekirken biz out atıldık. Benim konfederasyonumu eğer bir Plan Bütçe Komisyonu davet etmiyorsa haberimiz olur. Onun için bu konudaki haksızlığın, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine yapılan bu haksızlığın giderilmesini istiyoruz. Bir başka konu, kronik sorunlarımız ve bir öncelikli sorunlarımız var. Sayın Bakanımızdan istirham ediyorum. İkinci turda gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama ya 5 yılda bir toplanmış komisyonda hiç olması temel sorunlarımızı gündeme getirmek istiyorum. Derdimiz var. Dertliyiz. O yüzden de konuşmak zorunda kalıyoruz. Onun için sizlerin de affına sığınıyorum. Vergi sistemimiz, evet Türkiye'de ciddi bir vergi sorunumuz var. Verginin adaletli bir şekilde alınmaması sorunu var. Verginin alındığı zaman da nereye kullanılacağı sorunu. Diyelim ki biz vergi sistemini çözdük. Hakkaniyetli bir vergi sistemini oluşturduk. Vergiler de toplandı. Nasıl harcanacak?
Emeğin burada payı ne olacak? Bence verginin toplanması kadar verginin nereye kullanılacağı da çok önemli. O nedenle biz vergi sistemimizde yeniden bir reforma ihtiyacımız var. HAK-İŞ olarak kriz dönemlerinde %10 verginin sınırlandırılmasını, gelir vergisini talepte bulunduk. Ama bununla beraber de bir gerçekten Türkiye'ye yakışan bir vergi reformuna ihtiyacımız var. HAK-İŞ olarak 4 aydır çalışıyoruz. Akademimizde de gerçekten bu çalışmayı sonlandırdık. Önümüzdeki günlerde bunu kamuoyuyla paylaşacağız. Vergi konusu bizim 1 Mayıs'ların da Türkiye'nin de emek hareketinin de her zaman bir numarası olmuştur. Çünkü biz Ocak ayında zammımızı alıyoruz. Temmuz ayına gelmeden zamlarımızın %5'i, %10'u elimizden alınıyor. Böyle bir sistem olamaz. Böyle bir vergi adaleti olamaz. Emekçilerin eller üzerinden alınan vergilerle biz Türkiye'yi finanse etmek zorunda bırakılmamalı.
Başkanım toparlamanızı rica ediyorum.
O zaman hızla değineceğim. İş kazaları konusunda başkan da ifade etti. Müstakil bir yasamız var. Gerçekten çok kıymetli, çok önemli ama bu yasayla bile biz iş kazalarında ölümleri engelleyemiyoruz. Almanya'nın istihdamı bizim 3 katımız değerli arkadaşlar. Bizim 3 katımız istihdamı var. Almanya'da işçi ölümlerinin oranı yıllık 455. Yani Türkiye 3'te 1 istihdam var. Ölüm oranları ne yazık ki ölüm sayısı 1517, 2021 rakamları. Bu Türkiye'ye yakışmıyor. Böyle bir şey olamaz. Bunun büyük çoğunluğu da kayıt dışı iş yerlerinde, inşaat sektöründe ve belli sektörlerde. Dolayısıyla evlatlarımızı genç yaşta toprağa veriyoruz. Yani bu ülkenin en kıymetli beşeri sermayesini ölümlerle kaybediyoruz. Buna bir çözüm bulmak zorundayız. Bu gerçekten Türkiye'nin büyük bir ayıbı. Güncel sorunlarımız 696 ile ilgili biliyorsunuz. Kadro alan kamu işçilerinin dışında kadro alamayan arkadaşlarımız var. Onların kadrosunun verilmesi için bakanlığımızda uzlaştık. İlave hediyenin belediye şirketlerinde verilmemesi sorunu çözmemiz gerekiyor. Tayin ve iş hakkının verilmesi gerekiyor. Kamuda çalışan geçici mevsimlik işçiler için bir sorun çözüm getirildi ama Çaykur işçiler bunun dışında bırakıldı. Bunun çözümü için çalışmamız gerekiyor. KÇP'nin yerel yönetimlerde uygulanması talebimiz var.
Evet.
İşçi emeklileriyle ilgili yeni bir düzenlemeye ihtiyacımız var. Toplu sözleşme kapsamı. MYK konusunun hatırlatmak gerekiyor. MYK'nın tehlikeli ve çok tehlikeli işlerle ilgili verilen teşviklerin yeniden diğer kollar içinde verilmesi gerekiyor. Çünkü MYK Türkiye'nin yüz akı bir kuruluştur. Bu kuruluş hızla geriye doğru gidiyor. Bunu hatırlatmak istiyorum.
Başkanım daha
İş kolları, evet, bitirmek üzere. İş kolları yönetmeliği seçime giderken gider ayak yapılmış bir düzenleme. Bu düzenlemenin derhal geri çekilmesini istiyoruz. Biz 1 Mayıs 1 Mayıs Birlik Mücadele Dayanışma Günü'nde Kocaeli'de hep beraber olacağız. Orada Filistinli işçilerle birlikte bu 1 Mayıs'ı gerçekleştireceğiz. Buradan Filistin'deki mücadeleyi, direniş hareketini destekliyoruz. Kaybettiklerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Lezita grevine katılan grevci arkadaşlarımıza buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Lezita işçilerinin 54 gündür devam eden grevine ne yazık ki Çalışma Bakanlığımız, özellikle İzmir Bölge Müdürlüğü'nün bugün elime geçen bir yazısı var. Diyor ki biz burada yıllık denetimleri yapamayız, bu denetimleri yaptık diyor. Bu son derece üzüntü verici bir şey. Böyle bir şey olabilir mi ya? İzmir İşkur İl Müdürü yazı yazıyor bize. Şikayetçi olmuşsunuz. Lezita'da 480 kişi fazla çalışıyor. Bu fazla çalışmaya karşı mücadele ediyoruz.
Başkanım,
Bakanlığın İşkur'daki müdürü bize diyor ki ben denetim yapamam diyor. Ya biz kime gideceğiz Allah aşkına?
başkanım, çok başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Tabii başkanım.